Merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Girişimizi bugün böyle karşılıklı açayım dedim. Çünkü biraz sonra Muğla'ya gideceğim arkadaşlarım. Bakın, şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum. Her yerim kıpkırmızı. Bakın. Ve inanılmaz kaşınıyor. Dün evvelsi günden beri hani kaşınıyordu hafif hafif. Diyordum hani geçer, elimi yüzümü yıkıyorum, bir şey yapıyorum. Ve biliyorsunuz siz, ben gram makyaj yapmıyorum. Gram bir şey sürmüyorum yüzüme. Ama dünden beri artık iyice kaşınıyor. Hani dedim sabaha belki geçer. Sabah bir uyandım, bakın artık her yerim görülebiliyor mu şöyle kamerada bilmiyorum. İnanılmaz yanıyor ve kaşınıyor. Boyunlarım, vücutlarım mesela inanılmaz kaşınıyor arkadaşlar. Arkadaşa da gitmem lazım. Kızımı aradım. Unutmuşum oraya gideceğimi de ben bugün. Oraya uğramam lazım. Dedim önce bir doktora mı gideyim yoksa oradan çıkınca mı gideyim yetişme olanına göre. Çünkü gitmem lazım. Yanıyor ve kaşınıyor arkadaşlar. Anlatamam şu an çektiğim acı ve ateş gibi. Yani kaşınan yerlerin hepsi ateş gibi. Çıkayım şuradan da evden. Önce arkadaşı uğrarım. Kızım da gelir. Sonra kızıma yakın Muğla'nın içinde hastane var. Oraya gidebiliriz. Sıtkı Koçman Üniversitesi'ne değil de. Hem kızımın evinin o tarafa geçerken onu uğrarım oraya. Öyle düşünüyorum. Çünkü bugün halletmem lazım. Berbat arkadaşlar. İnanır mısınız şu an çektiğim bu yanık, ateş, kaşıntıyı anlatamam. Çıkayım da. Vallahi oralarda kamera açabilir miyim? Bakalım. Açarsak konuşuruz yine. Hadi bakalım. İndim arkadaşlar. Havada esiyor, güneş var ama esiyor. Ekmekçimiz de geldi gitti sokağımıza. Şimdi geçti. Şuradan çıkayım. Güneş çok güzel dediğim gibi. Kapıyı da açamadım arkadaşlar. <laughs> Şöyle. Kapatıyorum. Gerçi duvarlar da çok alçak. Yani kedi, köpek ne varsa duvarlardan da giriyor. <laughs> Kapımın kapanmasında hiçbir şey yok anlamı ama kapatıyoruz. Alışkanlık olmuş. Oh. Eğer esinti birazcık durursa hava yakar bile arkadaşlar. Bahçede dün yağmurdan kaldı. Ondan sonra bugün de Muğla'ya gidiyorum artık. Şu doktor işimi de halledeyim yoksa berbat arkadaşlar yüzleri.
Heh, gideyim bakayım. Efendim. Recai de bacağıma dolanıyor. Hadi bakalım. Gidelim. Evet arkadaşlar. Şu an hastanedeyim. Doktorun yanından çıktım. Acilden giriş yaptım. Doktor kontrolünü yaptı. Muayenesini. Yani o kaşıntıyı alacak. Şu an o yanma, kaşıntı hissini alacak. İğne yaptı. Bir tane ilaç yazdı. Ama dedi cildiyeci ve psikiyatriye gelmelisiniz dedi. Hani hangisinden dolayı olduğu araştırılsın diye. Yani stresten dolayı psikolojik sebepten de olabilir, alerjik sebepten de olabilir diye cildiye ile psikiyatriye de gelmenizi istiyorum dedi. Bakalım şu an iğnenin herhalde bir faydası olur. Yarım saat, bir saate kadar bu alevi alır en azından. Çünkü sürekli kaşınıyor. Ben kaşındığı zaman kaşıyınca daha yanıyor çünkü. Böyle arkadaşlarım. Hastanede işi bitirdim çok şükür. Şimdi yavaş yavaş ilacı alalım. Oradan arkadaşıma geçeyim. Kızım da gelmiştir belki de. Yola çıkalım yine.
Evet. Arkadaşa geldim. Havada ısındı arkadaşlar. Vallahi benim kız da aradı, geldi mi bilmiyorum. Bir daha aramadım. Şöyle zillerimi de basayım. Çok şükür hastane işimi hemen hallediverdim. Oturup artık dinleneyim biraz. Hastane de kalabalık. Arkadaşlar pandemi mandemi. Hiç. Şuradan binaya girdim arkadaşlar. Çıkayım yavaş yavaş. Yüzüm de inanılmaz yanıyor, kızarıklığı görüyorsunuzdur. Şöyle çıkayım. Arkadaşımın oradan çıktım. Güzel vakit geçirdik. Şimdi alışveriş merkezinde işim var arkadaşlar. Oraya geldim. Buranın zaten Muğla'nın tek bir alışveriş merkezi var. Rüya AVM dediğimiz yer. Oraya geldim. Şuradan geçeyim içeriye. Bir ara kapatabilirim. HES kodu falan soruyorlar girişte. Bakayım şuradan yine soracaklar mı? Şuradan gireyim. Kolay gelsin.
Hoş bulduk. Çıktım alışveriş yerinden. Bulamadım arkadaşlar aradığımı. Burada iki tane züccaciye bölüm olan dükkanlar var. Her alışveriş merkezinde biliyorsunuz. Yok, ikisine de baktım. Aradığım ürün yok arkadaşlar. Benim istediğim gibi yok. Otopark tarafına geldim de gideceğim artık doğru siteye. Vallahi akşamleyin oldu bugün. Yarın nasipse geleceğim sabahtan. Olmazsa çarşı içindeki dükkanlara bakacağım arkadaşlar. Sitemize doğru gidelim. Burası da bakın Rüya AVM'nin karşı tarafı. Yemyeşil ekin tarlası bakın. Görüyor musunuz mis gibi? Vallahi yemyeşil bir alanın içinde alışveriş merkezimiz. Haydi bakalım. Evet, siteme geldim çok şükür arkadaşlar. Oh be. <laughs> Hayat varmış. Şöyle bahçemi dolanayım yukarıya çıkmadan arkadaşlar. Yağmur nasıl, toprak çok mu ıslak, çok mu yağmış bakayım. Dünden beri hiç inmedim biliyorsunuz. Şöyle bakayım. Bayağı çamur olmuş arkadaşlar. O gün benim yarım bıraktığım yerler böyle kaldı işte. Hava açılırsa biraz kurusun buralar, devam edeceğim. Bir iki günlük iş kaldı arkadaşlarım ya. Vallahi.
Yani bir şurası, bir şurası, bir de bunun yarısı. 2 günde buraları hallederim de artık kurusun. Kolay gelsin ablacığım. İyiyim, siz nasılsınız? Aynen, aynen. Hayattaysak mücadele. <laughs> Biraz bahçede gezin de çamur arkadaşlar. Yarın bile yağması bile yağmur yapılmayacak bahçe daha. Kızım da indi bugün aşağıya. Muğla'dan gelince ben bir bahçeye dedim göz atayım şöyle öyle çıkayım de. Balkondan duydu sesimi, yanıma indi. <laughs> Bugün hafta sonu dinlenir artık. Yazılı da yok yarına. Ta pazartesiye.
İki tane var.
2 tane kaldı değil mi anne?
Kimya sınavı ertelendi pazartesi.
Neden?
Pazartesi alındı.
Şöyle gidelim. Çok şükür evimize geldik arkadaşlar. Da sobamızı yakalım.
Benim odam yine.
Gene odasıyla uğraşmış ben yokken arkadaşlar. Bakayım ne yaptı koydu bura.
Ne yapayım? Aynı şeyleri yaptım ben, altını sildim.
Altlarını mı silin bak. Boş bırakmaya gelmiyor benim kızı. Işığımızı açalım.
Ne yapayım, sıkıldım artık.
Ne yapmış? Oh, mis gibi kokuyor. Deterjanlar falan da koymuşsun. Kapıyı da kapatmış.
Dağınık gözüküyor diye.
Ha, anca yapıyor. Yap anneciğim ya.
Anne bir şey diyeceğim.
Oyalanırsın. Hı.
Burayı değiştirebilirsek nasıl değiştiririz?
Değiştiremiyoruz annem. Odalar şey olduğundan habire odayı değiştirme düşünüyor. Değiştiriyor gene olmuyor. Çünkü odanın belli. İki yatak dolaplar nereye ne koyacağız bir tane.
Hayır. Ah ayağım.
Sen bak işlerimi bir üzerimi değiştir. Soyayım şu ceket atayım. Ne yapacağız bir dinleneyim ben. Ben iğne oldum ya.
Ben ne yapacağım? Niye?
Leyla gibiyim ben anneciğim.
Niye?
Anlatırım. Sen okuldaydın. Tamam. O iğne beni mahvetti arkadaşlar. Bir üzerimi değiştireyim. Şöyle saçlarımı düzelteyim annesi dur. <laughs> Yanıma geldi bu da. Üzerimi değiştirdim arkadaşlar. İnanır mısınız dediğim gibi biraz önce o iğne beni o kadar mahvetti ki orada oturdum, çaktırmıyorum arkadaşlara ya da kızıma filan ama nasıl bir uyku hali, nasıl bir uyku hali. Ya şöyle koysanız beni orada sızacağım. Halbuki normalde hiç uyumuyorum, uyuyamıyorum normalde. O kadar çok uykum geldi ki herhalde dedim iğneden dolayı diye düşündüm. Dur anneciğim şöyle. Ondan sonra o ilacımı da kullanmaya başlayayım ben. Biraz faydası olacak mı? İğnenin etkisinden söndü arkadaşlar bu kızarıklıklar ama biraz önceki çektim ya Esra'nın odasını, fark ederseniz buralarım bile artık nasıl olmuş? Cildim berbat olmuş arkadaşlar. Böyle kabardığı için sabah o şu yanma hissi, acı hissi halen duruyor arkadaşlar. O kadar kötüydü yani boyunlarım, vücudumun kaşıntısı. Ondan sonra işte geçti. Biraz o oturdukça orada arkadaşlar da dedi, çocuğum da dedi hani anne o kızarıklık git git azalıyor diye.
İnşallah iğnenin etkisi geçince olmaz bir şey ya da o hapın da faydası olabilir belki. Bir kullanayım ilacı birkaç gün, nasıl olacak? Geçecek mi geçmeyecek mi? Büyük ihtimal geçer diye düşünüyorum ben. Ya havadan dolayı kaynaklanmış yani alerji reaksiyonu da olabilir. Ya da dediği gibi doktorun stres kaynaklı psikiyatrik sorunlar da olabilir ama bilmiyorum, bakalım artık. Böyle işte <laughs> hiç halim yok ama arkadaşlar. Böyle sizin karşınıza enerjisi düşük de çıkmak istemiyorum. Hani videoda iyi görüneyim, bütün çevreme iyi ışık yayayım istiyorum. Ondan sonra, ama yani hiç halim yok. İnanın ki. Şimdi üzerimi değiştirdim ve birazcık böyle uzanacağım. O iğnenin etkisi geçene kadar birazcık şöyle dalabilirsem birazcık uyumak istiyorum. Belki dinlenince iyi olurum. Uyu kızım da üzülecek bir şey yok. Boncuk da delirdi biz konuşurken. Boncuk! Boncuk! Sana konuşmuyor. Benimkilere konuşuyor. <laughs> Öyle işte arkadaşlar. Bugün de akşamleyin yaptık. Muğla'ya git, hastaneye git, arkadaşa git. Günümüzü bitirdik. Çocuğumla da hafta sonu inşallah 2 gün güzel vakit geçiririz değil mi annesi?
Ben siz gittim olaya.
Bensiz gitti Muğla'ya diyor. <laughs> Ama okuldaydın anneciğim, nasıl götürebilirim ki? Saat 3'te çıkıyorsun. 3'ten sonra ben beklesem varana kadar 3.30. Dön 5, yani hiçbir şey benzemeyecek. Hem doktora gitmem lazımdı. Bugün de bitirdik arkadaşlar günümüzü böyle. Bugün de kapanışımızı böyle yapalım. Umarım beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Desteklerinizi bekliyorum. İnanın ki bir kişi kaç kişi derler. Yani bir kişi bir kişi çoğalacağız arkadaşlar. Bir kişi 5 kişiye tavsiye eder, 10 kişiye tavsiye eder ve bu şekilde büyüyeceğiz inşallah. Desteklerinizi bekliyorum. Yani sadece siz bir yerlere beni getireceksiniz. Yani inşallah hep birlikte her günümüz güzel geçer inşallah. Tabii ki acısı, tatlısı, üzüntüsü, sevinci her şeyi olacak. Onun için diyorum ya, beni sizler bir yere getireceksiniz inşallah. Bugünlük de bu kadar olsun. Kapatayım da çenemi, ben bir uzanayım. <laughs> Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kapatın.